Obezite hastası Aydın Yurdakul 5 ayda tam 50 kilo verdi. Aşırı kiloları yüzünden defalarca sağlık sorunları yaşayan ancak bir türlü kilolarından kurtulamayan Yurdakul, mide küçültme ameliyatı sonrası yeniden sağlığına kavuştu.
Ameliyatın 10. günündesiniz. Drenlerinizi aldık. Bugün tomografiniz çekildi. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
5 ayda 50 kilo verdi, 150 kilodan 100 kiloya düştü.
Aydın Bey yaklaşık 5 ay önce bize geldi. Geldiğinde 150 kilo civarındaydı. Boy kilo endeksi oldukça yüksekti. Kalp, akciğer, şeker bozuklukları vardı. Bir aylık bir hazırlık döneminden sonra bizim olduğumuz bir ekip tarafından ameliyata hazırlandı.
Evli ve bir çocuk babası olan Aydın Yurdakul fazla kilolarıyla baş edemeyince mide küçültme ameliyatı oldu.
Çok rahatım ve yeniden dünyaya geldim.
Ancak Yurdakul'un şekeri de çok yüksekti.
5 ayda 50 kilo verdim. 150 kiloydum, 100 kiloya düştüm.
Şekeri zaman zaman 1000'e kadar çıkan Yurdakul bağırsak ve mide ameliyatı oldu. Bir ara yoğun bakımda komaya girdi.
Kilo tetikliyordu. Ameliyat olduktan sonra insülin verdiler bana. Ameliyattan çıktıktan sonra şekerim aşırı düşme yaptı. Tekrar şeker yüklemesi yaptılar. Ve insülinleri, ilaçlarımı, bütün kolesterol, tansiyon bunlar tümünü bıraktım. Yani normal insan hayata nasıl dönmüşse, yeni doğmuşsa aynen öyle oldum yani.
Ameliyatı yapan Doktor Osman Yıldırım aşırı kilolu obez hastaların sağlıklı bir kişi olamayacağını belirtti.
Öncelikle obez olmamaya çalışacağız. Beslenme, yaşam tarzı, en başta spor yapan bir toplum değiliz. Her şeyimizde obez olmamaya çalışalım. Ama obez olduktan sonra da bunun komplikasyonları, vücuda yan etkileri çıkmadan bir an önce bunun çaresine bakmak lazım. Bunun çaresi de tek ve etkin tedavi cerrahi diyoruz.
5 ayda 50 kilo daha vererek hayata yeniden bağlanan Yurdakul düzenli spora devam ederek 40 kilo daha vermeyi hedefliyor.